Kolay gelsin.
Tamam. Şuraya bak. Maskemi çıkartmadım da. Mehmet geliyor. Buralar da kötü ha.
Soğuk mu yoksa? Yok yok.
Tadına bak bakalım. Bak kameraya bak. Sorun çıkartmıştım. Aziz bak. Aziz ablaya bak. Güzel. Emir Buradaki peynirler.
Gözükmüyor mu? Sabah çıkacağım.
İlkbaharda başlıyoruz bunu yapmaya. Bunu yapım aşaması bayağı uzun sürüyor. 3 ay 6 ay olgunlaştıktan sonra tüketiyoruz. Peynirin özellikleri uzun ömürlü olması. Mesela yazın basıyoruz, kışın yiyoruz. Sürekli böyle külde beklemesi, serin yerde durması, uzun ömürlü olması, seviliyor olması. Şimdi kaymakla sütü ayırıyoruz biz. Yavan olursa yavan yapıyoruz. Yavan peynir daha çok tercih ediliyor küpte. Yağlı olursa yağlı yapıyoruz. Yağlı tercih eden oluyor, yavan tercih ediyor. Genellikle yavan peynir tercih ediliyor bu süreçte. Uzun ömürlü olması için millet daha çok şey yapıyor yani tercih ediyor. Toprakta külde serin olması için, olgunlaşması için, işte peynirin tadını alması için öyle doğal yollarla olgunlaştırıyoruz.
Alan çok oluyor, evet. Şu anda bile talep oluyor ama sonbahara doğru yetiştiremiyoruz artık. İlkbahardan talepler oluyor. Sonbahara kadar hazırlıyoruz. Beğenen de çok oluyor. Dışarıdan gelip beğenenler oluyor. Hiç tatmamış, ilk defa tadıp beğenenler oluyor. Vazgeçemeyenler var mesela. Bunun durma süresi uzun ömürlü. 12 ayda durabiliyor. 20 ayda durabiliyor. Ne zaman topraktan çıkarttığın, tüketmeye başladığın andan belirli durabiliyor. Uzun son kullanma tarihi yok bu. Peynirin son kullanma tarihini söyleyemem yani.
Her zaman yenilir.
Her zaman yenilebilir, her zaman tüketilebilir. Bu bunun ilk aşaması. İyi ki elimizde daha büyük şeyler yok. Olur yine de ama.
Soğuk ya böyle, ondan şey oluyor, kırıldı. Yoksa kırılmazdı.
Bir kere gittim tarıma, ben üreticiyim, beni fark edin diye. Vallahi bunlar şahit.
Peynirlerimiz çok güzel oluyor. Sütten, kaymaktan peynir torbaya boşaltıp tuzluyoruz, daşlıyoruz. Güzel oluyor. Kum, toprak. Toprak o güzel oluyor yani, öyle daha tadını pek küpsü oluyor, küp oluyor. Daha güzel tadı oluyor.
Ben gidiyorum. Güle güle. Röportajını yaptı. Yapım çıkacağını da sor da pazar.
Mam yapıyor. Ay.
Yok.